Aşağıya indik. Bak yine o yırtık gelirse vallahi onu döveceğim en son. Korktum abici, bak ben yeni geldim. Bunun tadına bak. Ey bak senin mermilerini aldım. <laughs> Şimdi sen bittin, ağzı açık canavar. O zaman kılıcımın tadına bak. Öf, ama iyi ki de o yaratıkları yok ettim ha. Neyse hadi eve gidelim zaten yağmur yağıyor. Biriniz de mi şemsiye almadınız? Keci sen aldın mı? Kanka vallahi de bana bir sorma. Vallahi de ben almadım. Bir de bana Keji'nin diyorsun ki bana DL de. Ha DL aldın mı? Diyecektim. Neyse. Ya sen aldın mı? Kanka vallahi ben de şemsiye almadım. Yağmur yağacağını bilmedim ki. Vallahi de su telefona baktığımda güneşli gösteriyordu. Aman neyse biz yine de eve gidelim. Umarım beğenmişsinizdir.